Sevgili herkes, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Aziz Allah, ezan okundu. Bizler iyiyiz çok şükür. Saat şu an üç. Ee, Toprak uyuyor. Yemek yapmaya geçecektim. Dedim ki bir video başlatayım. Neden olmasın? Evde bütün temizlik işlerimi dün hallettim. İnanılmaz yorgunum. Belim, sırtım o kadar ağrıyor ki. Yani neyime ise aynı gün yapmak zorundaymışım gibi bütün evi indirdim, kaldırdım. Temizledim. Bugün hiç temizlik işim yoktu. Hatta bu saate kadar oturdum, kahve içtim, dinlendim, oyun oynadım falan. Toprak uyuyordu dediğim gibi. Ondan sonra da şimdi yemek yapmaya geçeceğim. Bugün böyle pratik şeyler, işte börekti, karnabahar kızartırım diye düşündüm. Böyle pratik şeyler yapacağım. Yarın pazar bu arada. <clears throat> İnşallah güzel şeyler çekerim. Siz de beğenirsiniz, yorum yaparsınız, abone olursunuz ve bana destek olursunuz. Böyle göstereyim istiyorum size oturma odamı. Bilmiyorum, şöyle bakınca bir değişiklik <laughs> görüyor musunuz? Perdelerimi değiştirdim. Buraya perde diktirdim. Ee, böyle kruvasan, hani böyle açılır kapanır perde vardı ya. Diğer videolardan zaten görürsünüz. Böyle dümdüz bir perde diktirdim. Şu boylarda. Kalitesi çok güzel. Yani böyle düz olsun istedim zaten. Desensiz ve dümdüz beyaz. Çok da yakıştı buraya, böyle aydınlattı. Öyle düşünüyorum. Kanepemin <laughs> üstüne, kanepemin üstüne böyle şey, e, örtü serdim. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bunlar leke tutmuyor. Okey, bunda sıkıntı yok. Kılıflar da öyle. Tay tüyü bunlar. Asla leke tutmuyor. Ama bu oturduğumuz yerler, yani bu şu kısım ister istemez sürekli kirleniyor. Ee, hani çay falan dökülüyor, silince leke tutmuyor. Hatta silmesen bile belli etmiyor. Onda sıkıntı yok. Ama sürekli kullanılan, oturulan yer olduğu için böyle pamuklanıyor. E, sürekli de yıkayamıyorum açıkçası. Çünkü bunları çıkarıp takmak o kadar zor ki. O yüzden de böyle bir çözüm buldum. Dedim ki ben buraya bir örtü deneyeyim. Beğenir miyim bilmiyorum. Yani şu an iki gün oldu bu örtüyü kullanalı. İyi, henüz bir rahatsızlık duymadım açıkçası. Bir eziyetle size anlatamam yani. O yüzden de o örtüyü <laughs> koydum. İnşallah beğenir ve kullanırım. Daha önce böyle bir koltuk örtüsü kullanmadım çünkü. İşimi pra- pratikleştirir, kolaylaştırır diye düşündüm. Mia. Mia. Efendim anneciğim. Efendim bir tanem. Şu sese bakın. Ben de seni seviyorum. Şimdi ısırdın, ben de seni ısırayım.
Çok tatlısın. Bu göbüş ne bu göbüş? Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Bu göbüş ne? Toprağın bakın şurada da var bir balonu. Şurada bir balonu var. Bu balonlarla toprak oynamıyor. Mia Hanım oynuyor. <laughs> Benimle oyna diyor bak. Gel. Gel oynayalım. Onlarla Mia Hanım oynuyor. Hatta toprağın bütün oyuncaklarıyla ne-, neredeyse Mia oynuyor. Şöyle hazır üçgen sigara böreği için yufkalarım var. Bunu saracağım. Karnabahar kızartacağım. Ee, peynir, zeytin, işte bu kadar. Başka bir şey yapmam diye düşünüyorum. Bilmiyorum daha. Aslında yemek için de çok erken. Harun bugün erken gelecek ama ben bir yandan hazırlayayım istiyorum ki Toprak'la uyandığında Harun erken mi gelecek dedim ben. Harun geç gelecek. Toprak da uyandığında ben de hani onu beklemeden yiyoruz. O yüzden hazırlayayım istiyorum. En azından bunları sarayım. Kızarması, kızarmak için hazırda beklesin. Bu arada size şeyi göstereceğim. Bakın. Ben bir sera kurdum. Seranın ağzını açtım. Şu kapağıydı bunun. Açalı. Bugün açtım hatta daha. Şu biraz eğrilmiş. Bu roka. Roka büyütüyorum. Bakalım başarabilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Kendisinin roka olmasını umut ediyoruz. Peynirimi çıkardım. Şöyle eziyorum biraz. Ezemiyorum. <laughs> Ay arkadaşlar, o kadar hastayım diyeceğim. Hasta da değilim ama hastayım. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Aşırı bir kuru öksürük ve boğazım ağrıyor. Ama bir gripim falan yok. Böyle bir baş ağrım var sürekli. Ha, bunlar koruyucu bilmem neler. Dediğim gibi hasta da değilim ama hastayım da. Tuhaf şeyler. Allah şifa versin tüm hastalara, hastanede olanlara. Tekrar deniz boğaz ağrısı olsun. Bak balonla oynuyor demiştim ya. Şimdi şimdi sarmaya başlayalım.
Arkadaşlar biz böyle hazırlandık. Toprak da uyandı. Bir markete inelim dedik. Hadi gel bakalım.
Birazcık gecikti.
Geciktik mi?
Birazcık geciktik biz.
Nereye geciktik? <gasps> Işıklar söndü. Gecikmişiz.
Işıklar açıldı.
Gecikmişiz arkadaşlar. Nereye bilmiyorum. Şimdi biraz dışarı çıkacağız. Hava biraz soğuk ama sıkı giydik. Şöyle bir markete gidelim istiyorum. Bir bakalım ne var ne yok. Ee,
Anne, ellerim üşüdü.
efendim. Elleri üşümüş. Ya Rabbim ben nerelere gideyim?
Sıcak.
Evet. Ertesi günden herkese merhaba. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Göster.
Korkunç köpek balığıya gittik.
Ne yaptık orada?
Durduk.
Evet.
Köpek balığı, balığı, köpek balığı, balığı, köpek balığı, balığı, şişa, şop.
Herkese günaydın arkadaşlar. Dün en son markete gidiyorduk. Hatta gittik bile. Sonra annemle konuştum. Konuştuk işte telefonda.
Ve gergedan bozulmuş ve ağladım.
Evet ya, markette gergedan oyuncağı vardı. Biz de aldık. Kasaya geldik. Bip bip okuttuk. Ee, ama şey satışa açık değilmiş. Daha neredeyse on gün var satışa açılması için. O yüzden alamadık ve çok ağladık. Onu anlatıyor. Hatta şey kasiyerle kavga ettim. Yani dedim madem satışa on günü kadar var, bunları niye açtınız, tezgahlara koydunuz? İşte biraz e, terbiyesiz şeyler, neyse. Bu çocuğum ama çok ağladı o, onun için. Hazır olduğunda, yani satışa açıldığında mutlaka onu alacağım.
Bak çocuklar, biz korkunç köpek balığına gittik.
İçimizde kaldı. Ne? Evet. Dediğim gibi dün işte markete çıktık. Ee,
Biz korkunç köpek balığına gittik.
evet anneciğim, doğru. Dediğim gibi dün markete çıktık, oradan e, annemle konuştum. Dedik ya hadi dışarıdasın madem, çık gel. Oradan da hemen anneme gittik. Çok geç geldik. Orada da video çekemedim.
Devam edelim diye düşündüm. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlayacağım bu beyefendiyle kendime. Harun çok yoğun olduğu için artık kahvaltıya gelmiyor.
Baba hala çalışıyor.
Evet. Buradaki iz de geçmeyecek galiba. Burasını yardık. Geçen burasını yardı. Anlı yarık içinde. Niye, ne oldu şimdi?
Kızdım ben.
Neden?
Çünkü çünkü bir daha senin konuşmayacağım.
Neden?
Çünkü küstün.
Neden?
Küstün demek ki.
Neden?
Çünkü küsmek çok kötü.
Evet, o yüzden barışalım.
Barıştık.
Barıştık. Yaşasın. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım demiştim ya. Dün direkt gittiğimiz için bunlar tabii kaldı. Dün sarmıştım ya hani. Şimdi bunlardan biraz kızartayım Toprak'la bana. Ah, öyle hadi bakalım. Evet. <clears throat> Şu çayımı da koyayım. Tek olduğum için çay demlemiyorum. Böyle sallama çay atıyorum. Kahvaltı tabaklarımız hazır arkadaşlar. Ve şimdi kahvaltıya geçiyoruz. Neredesin? <laughs> Burada. Hadi kahvaltı yapalım, tamam mı?
Biz kedi yemek yapacağız.
Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi kahvaltılarımız hazır. Biz şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kanalıma destek olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.